Bir dakikada İngilizce testi. İngilizcenize güvenmek için bunu test etmek mi istiyorsunuz? O zaman size soracağım 3 soru ile bunu hızlıca test edelim. Sabah erken uyanırım cümlesinin doğru çevirisi nedir? Doğru bilenlerin yüzündeki tebessümü gördüm. Hadi ikinci soruya geçelim. Alışverişe gidiyorum cümlesinin doğru çevirisi nedir? Bu biraz zor oldu galiba. Hadi üçüncü soruya geçelim. Tenis oynadım cümlesinin doğru çevirisi nedir? Kaç soruyu doğru bildiniz? 6 ay sonra tüm bu sorulara en doğru cevap verebilmek ve hatta aklınıza gelen tüm soruları en doğru telaffuzlarıyla birlikte cevaplayabilmeniz için Türkiye'nin en büyük İngilizce eğitim sayfası İngilizce Kumbaram size mükemmel bir çözüm sunuyor. Şimdi daha fazla bilgi al butonuna tıklayarak ya da profilimizdeki linke tıklayarak internet sitemize gidin. Kişisel öğrenci koçlarınızla iletişime geçin ve ana diliniz seviyesinde İngilizce öğrenmek için derslerinize başlayın. Sadece siz ve eğitmeninizin bulunduğu online bir ortamda birebir İngilizce speaking dersleriyle kendinizi geliştirin ve hiçbir sorunuz cevapsız kalmasın. Üstelik tam %65 indirimle. Keşke dememek ve daha fazla geç kalmamak için harekete geçin.